Merhaba arkadaşlar. Sizlere yenilemiş olduğum patentli ürünüm olan Minifix aparatının yeni videosunu çekiyoruz. Yeni aparatımızda on altı milimden otuz milime kadar ayar yapabiliyoruz. Örneğin şimdi otuz milimde uygulama göstereceğim. İlk önce bakın burada numaratörlerim var. Buradan ayarını şu an otuza getiriyoruz. Evet, otuza getirdik. Sıktık buradan. Bu şu anda hazır. Diğer aparatımızı da ayarlıyoruz. Aynı şekilde. Şu şekilde bakın. Bunu da buradan otuza kadar sıktık. Evet. Şu an aparatımız otuz milime göre ayarlanmış oldu. Bakın burada görebilirsiniz. Şimdi bizim buradaki diş olayını bu aparatımızla istediğimiz gibi ileri geri kaydırarak buradaki diş mesafesini buradan ayar çekebiliyoruz. Onun için e, ayarı daha kolay oldu. Böyle sıkıp kilitleyelim. Bak. Gayet sağlam ve güzel oldu. Şimdi otuz milimde bu şekilde ayarladık. Bunu kaldırıyoruz. Şimdi aynı aparatla on sekiz milime uygulama yapacağız. on sekiz milim parçayı aldık elimize. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Aparatımızı on sekiz milime göre ayarlıyoruz. Yani şuradan bakın şu şekilde getirdik. on sekiz milimde şu an durdu. Somununu söktük. Şu an bu hazır on sekiz milim. Diğer aparatımızı da aynı şekilde uyguluyoruz. Onu da hareketli şekilde on sekiz milime getirdik. Şu an tamam arkadaşlar bu da.
Bu da ayarlı şu an. Şimdi on sekiz milimi delebiliriz. Bakın arkadaşlar, gayet güzel. Sıfır hata. Hem burasında hem burasında sıfır hata. Aynı aparatla hem otuz milim yaptık hem on sekiz milimi. Şimdi bunu söküyoruz. Sıra geldi bunu dikme olarak monte etmemize. Dikme olarak bağlamamız gerektiği zaman kızaklı olan uzun aparatımız devreye giriyor. Öncelikle şu şekilde takıyoruz. Bakın burada kılavuz çizgilerim var on sekiz milime göre ve merkezli olarak. Siz zaten dikmeyi bağlamak için bir on sekiz milim çizgi atıyorsunuz. Buradan çizgiyi çizgi üzerine denk getirdiğinizde alttan işkencesini sıkıyorsunuz. Sonra yapmanız gereken parçamızı kavarlı deliklerine geçiriyoruz şu şekilde. İkisi de hareketli oluyor. Şöyle arkasından parçamızı dayıyoruz. Bakın. Şuradan dayadık. Sıfırlandıktan sonra böyle elimizle sıkıyoruz. Bunu da sıkıyoruz. Sonra kaldırdıktan sonra bunları sabitliyoruz. Parçamız ayarlanmış oluyor. Geriye kalan da tutturmuş olduk. Bakın gayet sağlam. Bu şekilde montajımızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi sırada diğer raf aparatımız var. Onu da göstereyim. Dur.
Şunu yan parçamız farz edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Öncelikle kızağımızı yerleştiriyoruz. Tabi bunlar hareketli oluyor. Rafım aparatımızı elimize alıp şu şekilde takıyoruz. Bakın taktık. Buradan rafımızın nereye geleceğini, boyunu ayarlıyoruz. Bunu ayarlayıp sıktıktan sonra sabit.